Gülser Hanım geldiler. Çok teşekkür ederiz. İzmir'den kalktılar geldiler sağ olsunlar. Selen'in ve Emre'nin annesi. Bir de yeğeniniz mi var yanınızda şimdi?
Evet, Bilge.
Bak maşallah.
En sevdiğim.
Kadroda yanınızda.
Hepsi de.
Demek ki zafere olan inançlarını sizinle paylaşmak istemişler stüdyomuzda.
Hadi bakalım.
Ne büyük mutluluk. Hemen başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım efendim. on dört tane soru, dört harfli cevapları arıyoruz öncelikle. Şimdi bir coğrafya sorusu. Buyurun gelsin. Güneyde Basra ve Umman Körfezleri, kuzeyde ise Hazar Denizi ile çevrili bir ülke. Çok uzakta değil bizden belli ki. Komşumuz. Durdurdunuz.
Irak.
Bir tane daha.
İran.
İşte oldu bitti. dört yüz puan değerinde. Durdurduktan sonra otuz saniye var. İstersek otuz defa değiştiririz cevabı. Buyurun, ne gam. Yenisi geliyor. O güne kadar söylenmemiş, görülmemiş, gösterilmemiş, düşünülmemiş olan. Nedir bu? Bu bir sıfat.
Bir harf alayım.
Alır mıyız? Peki alırız. Bunu daha önce söylemedim, görmedim, göstermedim, düşünmedim bile. Yani bu daha, bu daha
Düşünülmemiş olan. Bir harf daha alayım.
yapmayın. Aldık bir tane daha, bir şey olmaz. O yeni iki yüz puan daha.
Yeni.
Bir şey olmaz.
O kadar basit olduğunu düşünmüyorum.
Bir şey olmaz efendim. Küçük bir şanssızlık olarak ele alın. Bakın hemen karşılığını veriyoruz. Siz İzmir'den geldiniz. Biz de size İzmirli bir soru hazırlamışız. Denk geldi. İzmir'e özgü mayasız hamur işi.
Boyoz.
Boyoz elbette. Sizin kafede var mı?
Şu an yok.
Yok.
Daha önce vardı.
Aa, satıyordunuz o zamanlar.
Evet, evet satıyoruz.
Peki aslen Antepli olduğunuzu biliyorum.
Evet.
Mutfağa da giriyor musunuz efendim?
Giriyoruz tabii. Hepsi ev yapım ürünlerimizin.
Hmm.
Ee, çoğu da Antep yöresine ait zaten. İçli köfte var mesela.
Ne güzel, ne güzel.
Spesifik.
Artık yani gelişti bu hava yolları filan da.
Tabii tabii kafe diyoruz da hani biz biraz yemek de kattık işin içine sonrasında.
Hayır, ben şeyi demek istiyorum. Şimdi buraya gelip gidiyorsunuz ya, tur finaline filan gelirken ne bileyim.
Ah!
Aa, değil mi efendim?
<laughs> Haklısınız, evet.
Değil mi?
Ben geç düşündüm biraz.
Rica ederim.
Aslında sonra aklıma geldi ama evet evet.
Rica ederim. Hiç önemli değil. Ben hatırlatıyorum sadece. Buyurun yenisi gelsin. Üzerinde gür ot biten düz ve nemli yer. Nokta nokta lık da derler oralara.
Gelmiyor ya.
Yani şu kuzuları filan bırakalım.
Mera.
Mera değil.
Mera değil de.
Mera değil. Dört harfli mera. Bu beş harfli.
Nemli yer. Otlak.
Otlak da değil.
Bir harf alacağım.
Alır mıyız bir harf? Alırız bir harf. Ç harfiyle başlıyor. Burada kuş yaşıyor. Ona da nokta nokta kuşu diyorlar mesela.
Durduk.
Üzerinde gür ot biten düz ve nemli yer. Ne ya?
Yeşil yeşil.
Çimen.
Çimen hemen arkasından gelir.
Çayır.
Çayır çimen. dört yüz puan.
Ya böyle basit şeyler ya.
Tamam. Tamam. Biraz uğraştırdık. Önce yenide sonra çayırda. Şimdi toparlayacağız hayırlısıyla da bundan biraz ürküyorum. Belli ki damak tadınız gelişmiş efendim. Birçok şey de denemişsinizdir. Adapazarı'nda dolaşırken denediğiniz bir nefaseti sorsam. Hı, oldu mu öyle bir şey? Bir bakın ne olur.
Hiç aklıma gelmedi.
Adapazarı'na özgü adını kemik suyuna batırılmış ekmeğinden alan ünlü köftedir, nokta nokta köfte derler ona.
Hiçbir fikrim yok. Harf alayım.
İsmini kemik suyuna batırılmış ekmeğinden alıyor. Nasıl köfte?
Islama.
Nasıl köfte?
Islama.
Islama köfte, beş yüz puan. Tamam. Hadi yenisi gelsin. Altı harflidir, tek kelimedir, dümdüz sorudur. Gülser Hanım kaçırmaz bunu. Efendim düz bir yüzeydeki çıkıntılı yer.
Tümsek.
Oldu bitti. Tamam. Sonunda var bir yoksunluk eki. Bundan sonra hız, sürat yapma zamanı. Haydi Gülser Hanım. Utanma duygusundan yoksun olan, sonunda da yoksunluk eki var. Sız siz yani. Utanma duygusun arsız olmaz, sığmaz.
Arsız. Olmuyor. Ee, utanmaz.
Sonu sız sizse eğer dört harfli olmalı kökü. Ne olabilir?
Utanma duygusundan yoksun olan.
Bir harf.
Bir harf.
İnşallah sızdan sizden gelmez. Çok güzel yerden geldi.
Hayasız.
Hayasız altı yüz puan. A gelir diye korkuyordum. Çok güzel yakaladık. Buyurun yenisi efendim. Şimdi birbirine benzer birkaç tane soru var elimde. Bu ilki. Mahluk. Türkçe kökenli karşılığı neydi efendim? Gülser Hanım.
Mahluk.
Mahluk.
Türkçe mahlukat yani insan, canlı.
Arapça kökenli ya mahluk kelimesi.
Hı hı.
Onun da eş anlamlı Türkçe kökenli bir sözcük daha var dilimizde.
Mahluk sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Halk edilmiş mahluk. Bir harf alalım.
Harf alalım.
Bildiğiniz bir şey, kolay bir kelime. Son hecesi T ile başlıyor demek ki.
Kendi karşılığı. Biliyorum ama. Bir harf daha alayım.
Biliyorsunuz. Nedir mahluk? Hayvan.
Yaratık.
Yaratık. beş yüz puan. Buna benzer ama zannediyorum bundan biraz daha kolay. Buyurun gelsin. Ferdi. Nedir efendim bunun günümüz Türkçesi?
Bireysel.
Bireysel, gayet güzel. dört bin beş yüz, dört bin beş yüz. Şimdi yine tırnak içerisinde bir açıklama var. Siz o açıklama doğrultusunda tek bir kelime söyleyeceksiniz bana. O da mekmak diye bitiyor. Bir görelim.
Kımıldanmak, hareket etmek. Çok yaygın kullanılan bir kelime değil. Hareketten bahsederken
Oynamak, sallanmak.
işte öyle değil. Sanki böyle bir fizik dersindeyiz. Öyle düşünün. Hareket etmek. Ama sanki fizik dersindeyiz. Öyle düşünün. Bir harf alalım mı?
Alalım.
Aldık bir harf.
Devinmek.
Olur mu Gülser Hanım? Çok güzel olur. İki tane dokuz, iki tane on harfli cevap kaldı. Çok korkmuyorum dokuz harflerden. Bir tanesi düpedüz Arapça ama kalıplaşmış tabir. Burada da küçük laf oyunları, kelime oyunları var ama siz onları çok rahat atlatırsınız. Öncelikle söyleyeyim. İki kelime.
Tamam.
Şöyle de sorulmuş. Adem evladının gücünü ve yeteneklerini aşan anlamında bir tabir.
İnsanüstü.
Fevkal beşer, insanüstü, çok güzel. Tamam. Bu tek kelime kalıplaşmış tabir demiştim. Düpedüz Arapça. Buyurun gelsin. Tanrı korusun esirgesin. Bu anlamda bir tabir.
Tek kelime mi?
Tek kelime, düpedüz Arapça.
Harf alayım.
Alalım mı? Aldık bir tane. M ile başlıyor. Kalıplaşmış tabir.
Muhafaza.
Değil. Bakın kalıplaşmış tabir, yani Tanrı korusun, esirgesin. Tanrı korusun kaza geçirirsin.
Allah muhafaza değil mi? Tamam.
Allah muhafaza, ikisi bir arada. Tek başına bu. Onu bulursunuz.
Maşallah.
Hayır. Maşallah başka türlü. Bu ona çok benzer bir şey de korusun, esirgesin.
Maazallah.
Maazallah! İki tane soru kaldı. On harfli cevapları var o soruların. Biri iki kelimeden oluşuyor, biri tek kelimeden oluşuyor. Önce iki kelimeden oluşanı mastarla da bitiyor. Haydi Gülser Hanım. Ticari bir etkinlikte toplam maliyetten daha az gelir sağlamak. İki kelime.
Zarar etmek.
Ne yapalım? Durduralım. Bin puan. Belki dokuz bin olmayacak ama sekiz bin dokuz yüzde bitireceğiz bu işi. Gelsin efendim. Vaktimiz var. on dört saniyemiz var. Harf almadan cevaplanır mı bu? Deneyelim. Çok zor değil de akla birden fazla cevap getirir. Unutmayın ne olur.
Tek kelime.
Tek kelime, bolca ek almış, aldığı eklerle birlikte on harfli olmuş. Soru da şudur. Etkileyen, karşı konulmaz bir çekiciliği olan ama böyle yani fizik kurallarını aşacak kadar karşı konulmaz bir çekicilikten bahsediyoruz.
Harf alayım.
Bir harf istedik ve durdurduk iki saniye kala.
Etkileyen
Nasıl bir güzelliği var? Nasıl bir ses tonu? Nasıl bir resim? Nasıl bir manzara?
mükemmel değil.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Yani etkileyen karşı konulmaz bir çekiciliği olan.
Çok güzel. O kadar güzel ki. Yani beni etkisine alıyor, etkiliyor. Fena halde büyüleyici.
Büyüleyici.
Bilmiyorum.
sekiz bin sekiz yüz puan gayet güzel puan. Sorularım biraz ağırca gördüğünüz üzere on tane harf alma hakkı bıraktınız rakiplerinize, ne yaşanacak hiç bilmiyorum.
Yani beni mutlu etti.
Ama şampiyonlara yakışır şekilde yarıştınız, onu biliyorum.
Teşekkür ederim.
O ayarda da bir alkış lütfen.